Bizim beklentilerimize yanıt verememişse, Ereğli'yi layık olduğu biçimde yönetememişse o zaman oturup düşüneceğiz. İşte o zaman Allah'ın bize verdiği o aklı kullanacağız ve değiştireceğiz. Değiştireceğiz. Demokrasi bir rekabet rejimidir. Demokrasi bir değişiklik rejimidir.
Yürekli Yiğit Belediye Başkanı Ereğli'nin hizmet aşkıyla yanan, tutuşan halkına hizmet etmek için gelen büyük hizmetçi insanı Kenan Akpınar.
Sizin önünde eğilmeyi bir ibadet sayıyorum ben. Halkın önünde eğilmeyi bir ibadet sayıyorum ve onun için de sizin önünüzde eğiliyorum. Bu halkın gücünün karşısında, halkın gücünün karşısında herkes bilsin ki kimse duramayacak. Hiç kimse duramayacak. Ben bu gücü sizden aldım. Bu gücü siz verdiniz. Sizin gücünüze saygı duyuyorum. Parklarına var mısınız? Varsanız, hazırsanız pazar günü sandık başında yeni kültür parklarının, yeni organize sanayilerin, yeni otoparkların ve Kepez için var mısınız? Ya sevgili gençler, ya sevgili gençler, siz kültür merkezi için var mısınız? İşte siz oyunuzu yarın neye kullanacaksınız biliyor musunuz? Temiz Hava şehrine kullanacaksınız yarın oyunuzu. Yarın oyunuzu Kepez'e kullanacaksınız. Yarın oyunuzu ikinci, üçüncü organize sanayilere kullanacaksınız. Yarın oyunuzu otoparka kullanacaksınız. Kültür merkezine kullanacaksınız. Kafeteryalara, sinema ve tiyatro salonlarına kullanacaksınız. Ve yollarına cüruf dökülmüş, yollarına cüruf dökülmüş kentimin asfaltına kullanacaksınız yarın oyunuzu. Asfaltına kullanacaksınız.
Ereğli'nin gelişimi bu. Çin pazarıyla, salı pazarıyla yok edilmeye çalışılan, hipermarketlerle, gross marketlerle yok edilmeye çalışılan esnaflarımız siz oyunuzu yarın nasıl kullanacaksınız? Gross marketleri mi kullanacaksınız? Yoksa halkın ortak aklına mı kullanacaksınız? Ortak akıl. Ortak akla kullanacaksınız. Başka şansınız yok. Yaşama şansımız bizim bu. Ya şirket, ya şirket. Şirkete mi oyunuzu kullanacaksınız? Yoksa yarın götürüp oyunuzu Altokan basacaksınız. Altokan basacaksınız. Projesine hayal diyorlar. Bana hatta ne diyor? Hayalci Kenan diyor. Hayalci Kenan. Ben hep hayal kurdum. O hayali önce 1977'de Deli Mahmutlu'da kurdum. Türkiye'nin ilk şişeleme fabrikasını Kenan Akpınar sizin gücünüzle yaptı. Sizin gücünüzle, bu bir hayaldi. Yani Koçların, Sabancıların olmadığı dönemde Kenan Akpınar hayalleri, dağları, taşları aştı. Deli Mahmutlu'yla aştı. Türkiye'ye yayıldı ama maalesef onu çürüttüler. Sonra hayal kurmaya başladım. Cezaevinden çıktım, hayal kurmaya başladım. Hayalim yeni bir Ereğli'ydi. Ufkum genişlemişti. Alabildiğine sürekli olarak araştırmalar yapıyordum. Ve yeniden hayal kurmaya başladım. Dedim ki ikinci su fabrikasını kesinlikle yapacağım dedim. Onu da yaptım. 3 senedir çalışmayan fabrikayı 3 senedir üretime geçiremeyenler şimdi diyorlar ki kiraya verdik. Saygılar sunuyorum size de efendim, saygılarımı sunuyorum. 2 senedir çalıştırdığınız için. Sonra hayallerim yeniden büyümeye başladı. Çıktım o Atatürk Kültür Parkı'na, yani eski adıyla regülatör olan yeri dolaşmaya başladım. Sonra bir şey çıktı ortaya. Herkes o dönemde Kenan Akpınar rakı içmek için yaptı diyordu. Bakın rakıyı orada kimler içiyor? Kenan Akpınar içmiyor. Kenan Akpınar içmiyor. Ve o kültür parkı, o kültür parkı, o kültür parkı O kültür parkı bugün Lüks Ereğli firmasında Türkiye'nin her yerini dolaşıyor. Türkiye'nin her yerine Ereğli'yi tanıtıyor. Bu da mı yetmiyor? Bu da mı yetmiyor? Türkiye'ye tanıtıyoruz Ereğli'yi. Sonra hayallerim genişlemeye başladı. Çıktım, bir gün bir tepe vardı. Tepe noktasında düşünmeye başladım, hayal kurmaya başladım. Restoran ortaya çıktı. İnsanların sosyal yaşamına, yemek kültürüne katkı sağlayacak restoran ortaya çıktı. Sonra yine o tepeye çıktım, düşündüm, aşağıda sanayi vardı. Sanayide çıraklar vardı. Genç çocuklarımız vardı, genç kızlarımız vardı. Bunların tatile gidemeyenleri vardı. Mersin'de mayo giyiyorlar da Ereğli'de neden giymesinler dedim. Türkiye'nin en büyük yüzme havuzunu yaptım oraya. Bu da hayaldi. Özelleştirme yapılmıyor, talan yapılıyor, talan. Talan yapılıyor. Düşünmeye başladım. Dedim ki sen sistemin içinde kalarak bu kentin gelişimine nasıl katkı sağlarsın diye hayal kurmaya başladım yeniden. Ve Süleyman Demirel'in başbakanlığında 8 yılda biten Isparta Organize Sanayi, Ereğli'de Kenan Akpınar'ın hayalleriyle 4 yılda bitti. Bugün orada 75 tane fabrika, 37'si üretim içinde ve 2000 işçi çalışıyor. Buradan da ülkenin zor koşullarında, ekonominin iflas ettiği dönemde, krizlerin kriz üzerine kriz geldiği dönemde yatırım yapan bütün yatırımcılara da saygılarımı sunuyorum buradan. Sizin adınıza onlara kucaklıyorum ve öpüyorum onları da, destekliyorum onları da.
Sonra düşünmeye başladım. Bu kent tarım kenti ama bu kent hayvancılığın da en yoğun olduğu bölgelerden bir tanesi. İnsanların sütle geçindiği, sütle koyun besleyerek geçindiği, besicilik yaparak beslendiği bu kentte destek çıkmak gerekir. Ne yapalım dedik? Bu işte Hayalci Kenan 1994-99 yılları arasındaki ayırdığı 2 milyon metrekare araziye dedik hayvansal organize sanayi kuralım. Onu da kuracağım. Ne söz vermişsem onun hepsini yerine getireceğim. Para diyorlar. Kenan parayı bulur, hiç merak etmesinler. Kenan parayı bulur. Hiç kimse merak etmesin. Sonra 1977'den bir hayalim vardı. Ereğli alüvyonlu topraklar üzerine kurulmuştu. 1977'den kalanlar varsa hatırlarlar. Yukarıya dedim hep kenti, yukarıya, yukarıya, yukarıya dedim ama anlatamadım. 80'le bir kesildi önümüz. Sonra 94'te belediye başkanı yaptı halkımız ama 99'da halkımız dedi ki belki daha iyi yapar diye düşündü. Yani halkımız daha iyi yapar diye düşündü. Arkadaşımıza oy verdi, belediye başkanı yaptı. Ama kenti ne yaptı biliyor musunuz? Hoş geldin kasabamıza yaptı. Hoş geldiniz kasabamıza. Çıkın yolları dolaşırsanız görürsünüz. O 77'deki hayalimi 94'e saklamıştım. Ama ne oldu biliyor musunuz? Şikayet üzerine şikayet, şikayet üzerine şikayet. Projeyi yapmak tam 99'da bitti. Arkadaşımız daha iyi yapacak diye görevi ona teslim ettik. Ama gördük ki o bölgede 18 uygulamasını yapmaya bile gücü yetmedi. Çünkü o hesabın içinde çıkarcılar vardı. Çıkarcıların hesabının peşindeydi. Kentin peşinde değildi. Kent halkının çıkarlarının peşinde değildi. 210 tane meslek dalına ekmek yedirecek. Ekmek yedirecek Kepez'i ellerinin tersiyle ittiler. Ama işte o hayalimi de 2004 ile 2009 arasında Allah bana yaşama şansını verirse, Allah beni esirgerse, unutulmasın ki Kepez projesi hayata geçecek. İşte şimdi soruyorum size sevgili Ereğliler, size soruyorum. Yarın sandıklara sahip olmaya var mısınız? Sandıkları sonuna kadar korumaya var mısınız? Bisikletleri mahkum olmaktan kurtarmaya var mısınız? Hazır mısınız? Ben de hazırım. Hepinize saygılar sunuyorum. Hepinize sevgiler sunuyorum.